Herkese merhaba. Önümde Galaxy Tab S on bir var ve bu cihazda zil sesini nasıl değiştireceğinizi sizlerle paylaşmak istiyorum. Öyleyse ayarları açmakla başlayalım ve burada sol bölümde sesi bulmamız gerekiyor. Sonra zil sesine dokunalım ve burada seçebileceğimiz önceden yüklenmiş, e, zil seslerinin tam listesini görebiliyoruz. En üstte ise sessiz olan seçeneğimiz var. Bu da demek oluyor ki bunu seçtikten sonra cihazınız gelen aramalar için herhangi bir sesle bildirimde bulunmayacak. Öte yandan bu artı simgesinde ise kendi dosyalarımız var. Örneğin indirdiğimiz veya kaydettiğimiz dosyalar ve bunları seçip zil sesi olarak ayarlayabiliyoruz. Belirli bir zil sesinin nasıl çaldığını dinlemek için sadece üzerine dokunmanız yeterli. Ve belki de şunu seçeceğim. Peki neden sesi duyamıyoruz? Ve gördüğünüz gibi işleyişi bu şekilde. Yani sadece seçeneğe dokunun ve ardından dinleyin. Diyelim ki bu seçeneğin ayarlanmasını istiyorum. Yapmam gereken tek şey seçili olduğundan emin olmak ve geri dönmek. Ve gördüğünüz gibi burada bildiriliyor. Bu da demek oluyor ki artık cihazımız gelen aramalar için seçtiğimiz zil sesini kullanarak bize bildirimde bulunacak. Evet, hepsi bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen abone ol butonuna basın ve beğeni bırakın.